Evet. Şimdi yirmi beş metre geri gelme görevimi yapacağım. Sağ sinyalimle kesinlikle sağ sinyalimi verdim. Sağ şeridi kontrol ederek yol ağzını geçtikten sonra bize ayrılan kısma girişimizi yaptık. Şeritlerimi tam ortaladığımdan emin oluyorum. Sarı şerit çizgim ve beyaz kesik şerit çizgimi. Yolda gördüğünüz yirmi beş metre aralıklarla enine sarı çizgiler var. Kaldırım ve asfaltı kaplayan. Evet. Herhangi birinde ön tekerleğim geçene kadar e, aracımı konumlandırdım şu anda. Evet. Geri vitesime taktım vitesimi. Sağ sinyalim kesinlikle yanık duracak bu görevim bitene kadar, çıkışımı yapana kadar. Ne yapıyorum? Eğer şerit çizgilerim, aracım tam ortalıysa şerit çizgileri arasında kıpırdatmadan, eğer bir tarafa doğru kayarsam, hangi yöne kayarsam ters yönde direksiyonumu kırarak, hafifçe kırarak, şeridimi ortalayarak yirmi beş metre düz geri gelme görevini yapacağım çizgilere basmadan. Burada dikkat etmemiz gereken çakmak çakar gibi sağ ve sol aynaları sürekli kontrol etmek. Şu anda hareketimi yapmaya başladım. Debriyajım yarıda. Yavaş yavaş sakin bir şekilde sarı çizgiye, enine sarı çizgiye yirmi beş metre, yirmi beş metre gerimdeki sarı çizgi arka tekerleğim değene kadar bu şekilde geliyorum. Onlar bana yeterli diyecek yanımdaki komisyon. Yeterli dediğini düşündüm ve durdum. Şu anda yirmi beş metre geri gelme görevini yaptım. Bakın çizgilere değmedim. Eşit bir şekilde konumlandırdım aracımı. Ne yapıyorum çıkarken? Bu görevimden çıkarken görevimi başarıyla tamamladım. Sol sinyalimi kesinlikle veriyorum. Düz gidecek bile olsam. Evet, sol sinyalimi verdim, kalkış sinyalimi. Önüm boş olduğu için vitesimi bire taktım. Düz devam ediyorum. Bir miktar gittikten sonra kalkış sinyalimi kendim kapatıyorum ve vitesimi değiştirerek diğer görevime doğru yol alıyorum.